Oh! Oh, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bırakın lan! Ah! Ah! Bırakın lan! Ah!
Hoş geldiniz Mehmet abi. Ne alırsınız?
Bir şey almayacağım, sağ ol. Patron nerede?
Hangisi?
Ne demek hangisi kardeşim? Onur'u soruyorum.
Onur Bey uzun zamandır uğramıyor.
Nasıl yani?
Hissesinin çoğunu Cenk Bey'e devrettiğinden beri ortalıklarda yok.
Eyvallah.
Güle güle.
Hayırdır kızım?
Sen miydin dede?
Bu ne?
Sana yapmıştım.
Öyle mi? Sağ ol yavrucuğum. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Daha önce yaptığım hiçbir resmi görmemiştin dede. Değil mi?
Hiç olur mu? Gördüm. Küçükken kedi resimleri çizerdin. Sonra da getirip kapının altından atardın bana. Ben de bayılırdım babaannen de. <laughs> Ne çabuk unuttun.
Dedem.
İşte o Action Man.
Evet. Action Man.
Aşkım, sen de kahve ister misin?
Hayatım, Action Man yapıyoruz, görmüyor musun? <laughs> Evet. Hadi bakayım, koy başlığını başlığını. Koy. Evet, işte bu. Bravo.
Ee, ben Onur'a bakmıştım.
Onur?
Yanlış mı geldim acaba?
Ha, eski ev sahibi Onur Bey.
Nasıl yani, eski mi? Şimdi o burada oturmuyor mu?
Taşındı evladım. Bir ay önce.
Bir ay önce mi?
Satın aldık Onur Bey'den. Biz oturuyoruz şimdi.
Peki. İyi akşamlar. Onur! Neredesin oğlum ya? Allah'ım neredesin ya? Allah'ım. Onur! Oğlum iyi misin?
Dur dur merak etme, ölmedim.
İyi misin? Kalk bakalım hadi. Hastaneye gidelim, kalk.
Ah, ah hastane istemem. Ne olur şöyle içeri geçelim.
Allah'ım ya.
Ah! Yavaş, yavaş. Ah! Ah!
Acayip paçan kaymış lan. Kalk bakayım kalk. Kimdi o adamlar abi?
Bir alacak davası işte.
Hayırdır, borcun mu var?
Eh, biraz. Ah. Ah. Tamam tamam. Yeter.
Aslında dikiş gerekir. Ama sen dikiş de tutmazsın. Onur. Kime borcun var abi senin? Ne borcu? Oynadın sen yine değil mi? Bunun sonu yok hocam. Anlıyor musun? Bu adamlar bir gün ölünü atar giderler. Senin hayatının hiç mi değeri yok ya? Azıcık sonunu düşünsene be adam. Ne kadar borcun?
iki yüz bin dolar.
Ne dedin sen? Gümüş.
Ay.
Kalk. Uyuyakalmışsın burada.
Aa, Mehmet sen yaralı mısın?
İyiyim yok. Bir şeyim yok.
E üstündeki kan ne?
Şey... Bizim Onur. Elini kesmiş biraz.
Ha. Tamam.